Mercimeklerimi güzelce yıkayıp kaynatıyorum. Dün kızımın verdiği tarifi yapacağım. Mercimek köftesi yapmış. Ben de deneyeceğim bakalım. Mercimekleri yıkadım. Şöyle üzerine çıkacak kadar su koydum. Kaynatacağım. Mercimeğimin sarı suyu çıktı. Güzelce süzüp yıkayacağım. Tekrar kaynatmaya bırakacağım mercimeğimi. Mercimeğimi kaynattım. Sarı suyu çıkana kadar şöyle bir güzelce yıkadım. Tekrar tencereye koyup kaynatacağım. Mercimeğim kaynayacak. Ondan sonra bu kıyma niyetine olacak. Neşkom'dan aldığım tarife göre kıymaya koyduğumuz, köfteye koyduğumuz tüm malzemeleri aynen bunu da koyacağız. Soğan, yumurta, kimyon, karabiber, galeta unu ya da bayat ekmek. Yani mercimekten köfte yapacağız. Mercimeğim gördüğünüz gibi kaynaya kaynaya erimeye başladı. Suyunu da çekti. İyice şöyle eriyecek. Güzelce köfte olsun. Ve kalan suyunu da süzgeçten süzeceğim. Yeterince kaynadı mercimeğim. Süzgece koydum. Şöyle suyunu bırakıyor mercimeği. Ve köfteye hazırlanıyor yani. Köfte olacak bakalım. Ben de ilk defa yapacağım. İnşallah güzel olur. Şöyle yapıyorum. Suyu güzelce süzülsün. Plaska malzemelerini hazırladım. İki lezzet bir arada bugün. Burada da ilk defa yapacağım. Yeşil mercimekten köfte. Bunu da güzelce kaynattım. Süzdürdüm, soğumaya bıraktım. İki lezzeti birden yapıyorum bugün. Tenceremin üzerine koydum. Soğumaya bırakıyorum mercimeğimi. Süzdürdüm. Yani bu kıyma niyetine bence. Köfte olduğu için öyle düşünelim bunu kıyma olarak. Burada yine bayat ekmeğim. Aynı köftede yaptığımız gibi yumurtam, bir tane soğanım, karabiberim, kimyonum, tuzum. Biraz da karbonata koyacağım. Normal köftelere de ben koyuyorum kabarması için. Sıvı yağ katacağım biraz. Güzelce yoğuracağım. Bayat ekmeğiniz yoksa galeta unu da katabilirsiniz. Bismillah diyerek ben soğanımı rendelemeye başlıyorum. Rendeledim. Şimdi sırasıyla hepsini katacağım. Baharatlarımı, mercimeğimi. Bu benim kızımın bana verdiği bir tarif.
Torunum mercimeği yemiyor. Böyle yedirmiş ona, yapmış köfteyi. O da internetten gördü herhalde. Anneciğim çok güzel oldu dedi. Ben de deniyorum. Ben patatesden yaptım, patlıcandan yaptım. Bundan yapmamıştım. İlk defa yapıyorum. Bu da aynı kıymaya benzediği için bence daha da güzel olur. Şimdi birden koymayalım. Ekmeğimiz az gelir. Ona göre ilave edeceğim. Bir yumurta. Yani mercimeği kıyma gibi düşünüyoruz. Ve kimyonunu koyuyorum. Ben kimyonu bol tutuyorum. Köftemde de çok güzel oluyor kimyonlu. Karabiberini katıyorum. Ve torunlarım olmadığı için pul biberi de katıyorum. Biraz da karbonata katalım. Soda yani. O da kabarmasını sağlıyor köftelerin. Tuzunu da katalım. Tuz kattım mı acaba? Tedirgin oldum. Unuttum. Kattım artık. <laughs> Vallahi kattıysam da ikinci kaşık oldu. Katmadıysam da bir kaşık oldu artık. Bilemeyeceğim. Unuttum. Anlık işte. Şimdi biraz da sıvı yağ katıyorum. Bizim akıllar böyle gidip geliyor. Ve yoğuruyoruz. Aynı köfte gibi. Bismillah diyelim. Ve yoğuralım. Bak ekmek az gelecek. İşte iyi ki hepsini koymamışık. Galeta unu ilave edeceğim. Cıvık olmaması lazım bunun. İki kaşık koyduysak tuzlu olacak. Bir kaşık koyduysam normal olur artık. Ne diyeyim. Ben buna biraz galeta unu ilavesi yapacağım. Bu kalan mercimeğimi de poşete koyup derin dondurucuya kaldıracağım. Başka bir sefer yine yaparım. Bak çubuk oldu ekmekler, yetmedi. Biraz buna şimdi galeta unumuzu katalım. Galeta unumu da katıyorum. Direkt bununla da yapabilirsiniz. Galeta unla da. Ben bayat ekmeklerim vardı. Onları değerlendirmek istedim. Tuzu 2 kaşık koyduysam bile şu an tuzu tam gelir bu malzemeye. Burada da soğan kalmış. Çıkaralım. Ve tekrar yoğuralım.
Görünüş kıyma. Tadını Neşkom diyor sıcakken hiç anlaşılmıyor anne. Aynı köfte tadında oluyor. Bildiğiniz kıyma gibi oldu. Mercimek yemeyen çocuğunuz, torununuz varsa bunu yapabilirsiniz. Ya da hiç kendiniz için de yapabilir, yiyebilirsiniz. Bence güzel olacak. Yani şimdiden belli yani. Aynı köfte gibi oldu. Şeklini vereceğim. Dolaba kaldıracağım. Eşim, oğlum geldiği zaman sıcak sıcak pişirmek istiyorum. Hemen pişirmeyeceğim. Mercimek köftemi yoğurdum. Buraya da sıvı yağ koydum. Şeklini vereceğim. Kalan mercimeğimi de aynı kıymada yaptığım gibi poşete koydum. Onu da derin dondurucuya kaldıracağım. Başka bir zaman çıkarıp yine yaparım. Plaskamı neredeyse yakmışım. Neredeyse. Görmedim. 200'e ayarlamışım onu. Son anda fark ettim ama biraz üstü fazla kızardı. Burada yazılar silinince tam göremiyorum. Burada da mercimek köfte. İki lezzet bir arada bakalım. Köftemi yapıyorum. Köftemin şeklini vermeye başladım. Aynı köfte gibi şöyle. Şekil, görüntü. Aynı elimi yağlıyorum ve kıymamdan koparıyorum. Yani <laughs> mercimeğimden diyelim. Şöyle güzelce aynı köfte gibi yapıyorum. Tepsime diziyorum. Elimi hep yağlıyorum. Yapışıyor. Şöyle. Ben devam ediyorum. Mercimek köftelerim oldu. Kim der bunlara mercimek? Bildiğin kıyma gibi oldu. Görüntüye bakın. 10 numara 5 yıldız. Köftelerim için tavama sıvı yağ koydum. Şöyle kızartıyorum. Merak ediyorum. Dağılmazlar inşallah.
Biraz elimizle şekil veriyoruz yine. Mercimek köftesi bunlar. İlk bakışta anlaşılmıyor ama. Ben biraz ocağı kısmam lazım. Çok açık. Orada da çayımı koydum. Köfteyle çay ne alaka derseniz burada plaskada yaptım. Ben çayla plaskada yiyeceğim için bunu çok seviyorum. Çayla çay da koydum. Bu da mercimek köfte. İki lezzet bir arada. Bakalım. İlk baştan ocak açık ya. Sanki köfte koktu şu an baharatlardan herhalde. Kimyon, karabiber koyuyoruz ya. Fazla hızlı ateşte pişirmeyin. Bak hemen yanıma yanacak gibi olmuş. Çok da kısık da değil. Çok da hızlı da değil. Tam orta ateşte pişirmemiz gerekiyor. Anlaşıldı köftelerimiz. Şöyle hiç çeksem, hiç söylemesem gerçek köfte zannedilecek. O kadar benziyor. İlk koyduğum köfteleri bence alalım. Bence oldu. Zaten mercimek pişik. Kaynatıyoruz. Tadını çok merak ettim. Arada bir dağılıyor. Bak bu dağıldı. Hemen çıkarmayalım bence. Fazla kısık pişirdiğimiz zaman bence dağılma yapacak. Biraz hızlıya açtım yine. Birebir sizlerle ne yapıyorsam, ne çekiyorsam hiç kesmeden paylaşıyorum. Nasıl olacağını, nasıl <laughs> pişirileceğini ya da olmadığını, her şeyi birlikte yapıyoruz yani. Bak dağıldı.
Narince davranmamız lazım. Diğer köfteler gibi değil. Çevirirken. Bunlar böyle koptu. Sıkıntı değil. Sonuçta onun tadı önemli. Bak bunlar hiçbir şey olmadı. Hızlı ateşte ilk önce pişenler demek ki hızlı da pişireceğiz yani. Kısıkta pişirdiğimiz zaman dağılacak. Ben bunu anladım yani. Buradan bunu anladık. Bak dağıldı bunlar. Dağılmayanları buraya çıkaralım. Dağılan köfteleri de ayrı bir tabağa koyacağım. Ama inanın şu an sanki köfte pişiyor. Öyle bir koku var evde yani. Köfte kızarttığım kokusu. Bunlar biraz dağıldı. Onları ayrı tabağa çıkaracağım. Pişsinler. Onları sonra koyacağım. Önemli olan tabii ki tadı. Neşkom'un her zaman dediği gibi yapamayanların tek bahanesi o. Bana öyle diyor. Öyle bir tadacağım ama çok sıcak. Şuradan ucundan alalım biraz. Çok sıcak. Merak ediyorum tadını. Aynı köfte. İnanın aynı köfte. Soğudu mu bilmem ama sıcakken bildiğin köfte tadı. Evet. Söylemesem eşim anlar mı acaba? Dur bakalım. Deneyeceğim. Hiç söylemeyeceğim mercimekten olduğunu köftenin. Anlayacak mı bakalım. O kadar benziyor yani. Tat olarak. Hani ekmeğini fazla koyarsınız da köftenin tadı öyle olur ya. Aynı öyle bir köfte olmuş. Beğendim. Yapılır yani. Bu köfte yapılır. Bence de yenir. Çok da güzel.
Bir de dağılmasa sıkıntı orada. Bak, hızlı ateşte pişireceğiz demek. Bunları şimdi ayrı bir tabağa çıkaracağım, dağılanları. Dağılmayanları buraya koyacağım. Çayımı da demleyeceğim şimdi. Pilavın yanına. Evet, onları ayrı bir tabağa çıkaralım. Hazırlayalım. Tadım yaptık. Şimdi bir tane tabak alalım. Bu tabak da yetmez ki ona. Dağılırsa daha fazla. Benim bir tane daha böyle. Bunu alayım. Buna koyayım. Hatta bunları çıkarmak için evde de çıkartalım bence. Şöyle, niye olmasın? Olur. Bizde çareler tükenmez. Şöyle yaparız. Bak, mis gibi de çıkartırız. Lezzet aynı. Dağılmış olabilir. Bence de gayet güzel olmuş. Dağılanları böyle ayrı tutacağım. Şimdi yeni tavamı koyacağım. Hızlı ateşte pişireceğim bu sefer bunları. Bakalım dağılacak mı dağılmayacak mı merak ediyorum. Her şeyi sizlerle birlikte yani. Arkada gizli, saklı hiçbir şey yok. Oluyorsa da <laughs> olmuyorsa da. Neden olmuyor hepsini paylaşıyorum. Benim yaptığım hatayı siz yapmazsınız. Ama inanın ki köfte kokuyor şu an evin içi. Bildiğiniz kıymadan yapılmış köfte. O kadar güzel yani. Bence eşim de bunu anlamayacak. Şöyle sizlerle paylaşacağım daha sonra. Yedikten sonra eşim yesin. Oh, elimi de yaktım tavaya değdi. Tadımını yaptıracağım ona. Hiç söylemeyeceğim. Bakalım anlayacak mı? Yapışmış bunlar.
Şeklini biraz düzeltelim. Son köftemizi de koyalım. Tamamdır. Şimdi hemen çevirmiyorum. Biraz kızarsın altları. Yoksa yapışıyor. Fazla da kızarsa önemli değil. Bak bunlar dağıldı. Ama lezzet aynı köfte. Buraya koyalım. Köftelerim kızarıyor. Bak hızlı olduğu zaman yanmıyor. Yapışmıyor. Yanmıyor değil, yapışmıyor. Yine yanlış söyledim. Demek ki hızlı ateşte pişireceğiz bunları. Kısık ateşte olmayacak. Bunu da öğrenmiş olduk. Tecrübe ettik yani. Hemen ocağa koyduğumuz gibi de çevirmeyeceğiz. Bak şimdilik bunlarda hiç dağılma yok. Hepsini çevirdim. Hızlı ateşte. Bence bu köfte yapılır. Evde kıymanız olmaz. Canınız çeker. Çocuklar ister. Yani birebir köfte tadına benzemiş. Benim patlıcan köftemden de güzel olmuş. Ben patlıcanla yaptım. Bu tat yoktu. Bu bayağı bir köfte olmuş. Şimdi tabii ben konuşurken çayı da unuttum. Çayımı demliyorum. Misler oluyor yani. Günün sonuna geliyorum. Misler pişiyor. Şu görüntüye bak. Şu güzelliğe bak. Harika. Bayağı kızarmış. Bak hiç dağılmadı bunlar. İlk tavada hata yaptım. Ocağı kıstık. Dağıldı köfteler. Hızlı ateşte pişirdik mi dağılmıyorlar. Siz yaparsanız hızlı ateşte yani. Kısmayın ocağı. Burada dağılan köftelerim.
Ama size nasıl anlatsam, çok güzel olmuş tadı, ben çok beğendim. Yani beğendim, harika. Yaparım yani ben bu köfteyi artık. Tam benlik. Süperin süperi. Çıkarıyorum. Baharat da çok önemli. Baharatını bol tutun bunun. Kimyonunu, karabiberini. Ben biraz da pul biber koydum. Acılı da olmuş, güzel olmuş. Keşke eşime tattırırken size çekebilsem, izin verse. Hiç söylemeyeceğim. Ama izin vermez çekmeme. <laughs> İzin verse çekeceğim onu söylemeden ne olduğunu. Köftelerim pişti. Bunlar dağılanlar. Bunlar da dağıtmadan pişirdiklerim. Şimdi eşim geliyor. Tattıracağım bakalım. Ne diyecek. Çekemesem de sizlerle paylaşacağım yine. Canım hoş geldin. Sen bana hediye getirdin. Ben de seni neyle karşıladım? Dur bakalım, sana tadım yaptıracağım ilk defa.
Ben yapmadım, çekme.
Hadi hadi çekeceğim. Yok sade tat. Merak ettim Kerim. Bunun ne olduğunu anlayabileceksin. Hadi bakalım. Pişirdim. Bak bakalım şöyle bir tadım yap. Bırak o poşetleri. Bir tadımını merak ettim. Bu köftelerin ne olduğunu anlayacağım. Hadi bakalım. Tamam, videoyu belki paylaşırım, belki paylaşmam. Tadımı yap sen buradan. Bak bak burada. Heh. Al istersen öyle al. Tamam. Tat, merak ettim. Anlayacaksın mı diye.
Ne bileyim.
<laughs> Tat bakalım.
Patlıcan mı?
Neyden sence bu köfteler? He? Hadi bakalım, bil bakalım. He?
Patlıcan.
Nasıl?
Patlıcan.
<laughs> Hayır. <laughs> Mercimek.
Ay,
O, nasıl olmuş? Söyle. Gerçek söyle Kerim. Güzel olmuş değil mi? Köfteye benzemiş.
Ya işte.
Bak işte deme. He?
Tamam hadi. Bir bakayım.
<laughs> Tadımını yaptırdık. E işte dedi. E işte yani kıymaya benzememiş demek istedi. Bence süper.
Şimdi masamı hazırlıyorum. Çayımı da demledim. Köftelerim oldu. Yani mercimek köftelerim. Yanına da şöyle salatamı yaptım. Ben köfteyi yoğurtla severim. Yine yoğurt koydum. Ve tabii ki plaskamızı da yaptık. Mis gibi şöyle pırasalı plaskam da oldu. Masayı tamamladık. Köftemizi yaptık. Salatamızı, plaskamızı. Ne diyorum her zamanki gibi. Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Şahane köftelerim oldu. Şöyle alalım. Tadımını yaptım gerçi. Pişirirken videomda var ama yine de gösteririm. Son video. İşte gerçek kıyma gibi oldu. Bana göre süper oldu. Bismillah diyelim. Harika. Yapıyorsanız size de afiyet olsun. Eşimle bana da afiyet olsun.